Lütfen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizle birlikte abime, abimle özel bir tane video çekmek istedik. Kale savaşları yapıyoruz. Bu sefer abim yanımda, gördüğünüz gibi Selçuklu.
Hı hı.
İlk okçuluk yapacağız tabi, abim öyle istiyor, yoksa ben direkt alacağım.
Dalarsan gençler videodan çıkacağım biliyorsun.
Abi hadi çıksana korkak korkak.
Çıktım gençler. Adayı çok pis yamultacağım gençler.
Al. Ya oha ya.
Gördüğünüz gibi gençler, ben Minecraft'ın hilesini biliyorum. Bir vuruyorsun adamın üstüne yapışıyor. Gençler çok pis yapıştırıyorum. Aldım. Ada, ada, ama ada nedense konuşmuyor.
<laughs> Konuşmayı unuttum. Al bakayım. Abi şerefsiz. Ben sana atağa geçiyorum.
Senin ben altına hata geçiyorum. Ben ne geçiyorum hata, hadi gel.
Gel. Öldürürsem yanarsın. Yatak yedek koydun mu?
Hı. Yok yok.
Ya abi şerefsizlik. Vallahi mı? Hadi görüşürüz. <laughs>
Gençler zaten yatağım burada. Ah. Ya game moddasın.
Game mode'da değilim. Kaç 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 kaç.
Ya yapıyorsun. Bir de kapatma.
<laughs>
Sinirim bozuluyor zaten de. Aa, senin yatağın açık değil mi bu arada?
Hayır, açık değil. Bak kapalı. Nereden gireceksin? Hayır, kazmak yok. Abi.
Niye? Sen de öyle yapıyorsun.
Ya a, abi ama sen
Ama öyle yaptın. Al koyayım.
gene kapatmışsın. Gizli geçidi bul öyle.
Ya öyle bir şey mi olur ya? Başlarım sana.
Ya duvarı kırmak yoktu abi ama ben.
Ben o zaman ben direkt Allahu Ekber.
Aha, videonun başında dedim.
Ön kapıdan girilebilir gençler.
Hayır, ön kapıdan değil, bir tane gizli kapı vardı. Kırma. Tamam hadi kır lan. Bir tane gizli kapı var, onu bulursan. Allah. <laughs> Şerefsiz yemin ederim.
Gençler nasıl olsa yamultayım yapayım hadi. Ne yapıyorsun sen öyle? Evet ada. Ada ne düşünüyorsun? Gençler ben kazandım.
Hayır. Hayır, o yatak değil.
Aa.
Yedek yatağım.
Tamam ben de o zaman giriyorum.
Ya abi.
Tabii öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gençler, sen gençler bunu aşağı atmam lazım. Biraz aşağı gitmez çok uzak ya, düşün düşmez.
Bir saniye.
Hadi.
Ya çekil bir saniye, bir şey yapacağım. Ya şerefsiz bir şey.
Hadi hadi hadi.
Ya abi.
Lan dur.
Kırarım. Bir daha da almak yasak. Öyle mi yapayım illa?
Ya inşallah kırılmaz ya bak. Ananı avradım, hiçbir şey kalmamış.
Açmayacaksın.
Ya ama çalışmak değil mi? Ne yapıyor ya?
A atmak da ben korumayayım mı yani? Direkt o zaman oyun bitsin.
Ha.
Ya.
Ya sen iyi kaşındın ya. Neyse şöyle.
Bak seni öldürürüm.
Gençler ben arkamı keşke kazabilsem bu kadar zaten. Of ya kendime bir tane alırım. Ya gel.
Ay kırılacak kalkanı yemin ediyorum.
Bakayım. Bu gençler çok az.
Al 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 al.
Gençler sonra yine alta geçeceğim ben buna nasıl olsa.
Git lan git git. Oh be. Allah'ım ya Rabbim. Sabahtan beri gel gel yorulmadın mı? Şöyle arkadaşlarım döşe döşe döşe. Sen bir daha buraya geç var ya.
Kendi kalemdeyim abla.
Vay kendi kalesindeymiş. Allah Allah.
Sen benim kaleme gidebilirsin.
Aslında gidip kırabilirim de sen.
Sen yamultur artık. Ya gençler bu haksızlık ama ya.
E sen açmıyorsun sanki.
Hiç düşünmedim.
<laughs> Umurunda değilmiş. <laughs> Aa. Önümü kırdın sen.
Ya.
Ha, tamam. Bak gel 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 öldüreceğim seni var ya. Bak. Abi hile yok.
Bu arada ben shift'teyim şu an.
Bu. He?
Ben şu an shift'teyim.
Shift'tesin ama neredesin?
<laughs> Burada yataklarını kırdım.
Lan nereye kazıyorsun?
<laughs> Bak ne yaptım.
Hileci.
<laughs> Bak şuradan blok koyarak çıktım.
Nereden girdin?
<laughs>
Orada yasaktı.
Beni ilgilendirmez.
Hayır yasaktı. Arkadaşlar yasaktı bu arada harbiden.
Ama, ama istediğim gibi kırabilirdim. Yani kendini de blokluyorsun.
Abi yasaktı.
Beni ilgilendirmez.
Abi yasak ya.
İyi.
Öyle bir şey yok. Gelip kendi emeğiyle kıracağım.
E olsun, kendi emeğimle kırdım işte blokları.
Allah Allah.
Ben yalan mı gençler?
Ya ben blok koymak yok dedim. Yok.
Ne yapayım, envanterimde vardı.
Ya tamam benim de birazcık var ama niye hile yapmak istemiyorum.
Aa, ben de şuradan set vereyim o zaman şu şekil.
Abi bak hile yapma.
Şöyle şöyle gençler şöyle biraz okçular baş yakalayalım.
Şerefsizsin.
Kartopu kalmadı. Teşekkür ederim Ada. Bir tane yala.
Ne diyorsun lan?
E, şey, bak yanlış anlama ye derken.
Al. Al.
Ya gençler bu benim nah vurur bir dakika. Ben et bile yerim şunu. Tamam. Et var.
Koş koş koş. Kalesini kıracağım, kalesini kıracağım.
Ha, öyle diyormuşsun. Bu kaleye gire, girebiliyorum ben.
Abi. Ben sana ne dedim? Ben burayı kırıyorum. Kaç kere yapıyorum. Eğer burada bir daha görürsem. Anladın mı?
Gençler ada buraya nah girer.
Nereye? He.
Gençler adanın kalesine direkt hücum ediyorum o ada onları kırana kadar.
Hayır, hayır git. Bırak, geliyorum.
Gel.
<laughs> Abi yapma ama hile.
Hayır, hayır sen benim kaleme geldin. Ben de girebilirdim.
Kırma. <laughs>
Yamuldu gençler.
Kırma.
Oh.
Abi. Ya ama.
<laughs> Yo haksızlık değil. Gördünüz gençler Kenan.
E video bitti abi şimdi.
Nasıl?
E bitti, tamam, kapatıyoruz yani şimdi o zaman.
<laughs> Sen de benimkini kırmaya çalışacaksın.
Hayır bitti. Evet arkadaşlar.
Tamam. Kaç dakika oldu gençler?
Abi bir dakika.
Nasıl lan hadi.
Yedi.
Yedi mi? Yeter.
Abi üç olsun ya. E, üç kere kazan kazanır.
Tamam. Tamam gençler, ben zaten bir kere kırdım, şimdi kalelerimize geçiyoruz. Ada direkt saldırırsa ben oyunu iptal ederim. Çünkü adanın gerizekalılığı gençler. Şöyle blok koymak var ya. Ama blok koydum oraya. E, tamam koymayacağım. <laughs> Bu kadar basit.
Aa, ama bir kez de ben
<laughs> Oraya oraya yataklar da koydum. Fazla da korumadık orayı. <laughs>
ne, tamam bir kez de ben kırarım.
Ben de ikinci kez koymuş oluyorum. <laughs> Bence gel koru.
Abi ya ama hile.
Sen çekil ben.
Sen korumak istemiyor musun?
Ya ama sen ama sen de dalıyorsun. Sen çekil ben de çekil oraya.
Ama böyle ama arkadaşlar hile. Abi kırarsan sayılmaz.
Tamam bekleyelim. Ada onu kırsın, yatağıma geçsin.
Abi sayılmaz.
Geçti. Vallahi geçti. Geçti geçti çıktı çıktı. Benim daha az az ömrüm var gençler.
Abi sayılmaz dedim.
Başladı mı? Ha başladı. Başladı. Vallahi sayılır. Başla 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 başla. İyi onu kırar.
Hayır öyle değil.
Niye?
Ama sen atak edemezsin.
Niye? Ben de atak ettim ha.
Hayır ama kendi kaleni koruyacaksın sen ama hile.
E sen niye koruyorsun?
E, o zaman oyun olmaz oğlum. E böyle şey mi olur?
Ya, haksızlık o zaman gençler bu.
Ne alaka oğlum, sen yatağını korumayacaksın mı?
Ya koruyacağız tabii ki de.
E tamam. Atağa geçtiğimde mesela beni öldürmeye çalışıp e, şey yatağımı kırardın, sayılmıyor.
Orada senin dibine nasıl geldin çıkamıyorum.
Sayılmaz.
Tamam.
Sayılma elde edildi.
Atağa geçersem sen de çekmen gerekir o zaman.
E, öyle şey yok. Gitmiyoruz.
Neyse o zaman direkt ben atağa geçeyim. Ada da mal gibi kalsın. Şunu, şunu Koyayım aşağı ineyim, direkt atağa geçiyorum gençler. Lan. La koyayım.
Kırma kırma.
Gençler direkt atağa geçeceğim aşağıya. Şöyle bilemem koyayım şöyle. Tamam. Allahu Ekber başlaşıyorum kurban yatan. Gerizekalısın sen. Lay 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 lay. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Gençler gençler.
Dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa. Kırma. Ama ya ama bloklarımı yedin.
Al al al, al bloklarını.
Ver bloklarımı.
Bak bir iki üç dört. bir iki. Sen bunları kır, ben de iki dakika yatağını halledeyim.
Ya abi ya.
Bir haksızlık yok.
Abi hayır, haksızlık. Çık çık topla. Bana ver.
Tamam al yataklarını kırayım kendi eline.
Ama
E, kırdım ha. Sıra sende.
tamam hemen alayım.
<laughs> Ben de iki dakika şurada işimi halledeyim.
Nereye hallediyorum?
Allah belanı.
<laughs> Nereye hallediyorum?
Geçe biraz tur atayım. Hazır hazır adada. Ada benim yatağa gidemez zaten. Lah gider. Bir dakika.
Gidersem yalnız gidersem iki oluyor.
Lah gidersin sen.
Eşit oluyoruz yani.
Bir dakika.
Sen şu an bir kez yaptın ya.
Ya bir dakika.
Umurumda değil. <gasps> Korusana yatağını oğlum.
Şurada yemek yiyeyim gençler. Oo.
Abi ama koruman lazım. Yok öyle şey. Ee.
Bok yedi gençler.
Abi koruman lazım yalnız.
Nerede?
<laughs>
Nerede? Anam anam anam. Aha boku yedim. Aha boku yedim.
Aa, kırmışım bir kez.
<laughs> Gel bakayım.
Ama bir kez kırmışım, düzeltsene.
E, ne yapayım, yatakların yataklar sende herhalde.
Bende değil.
Beni görmez, bitti o zaman.
Abi niye bitsin? Lan vurma.
Gençler hadi o zaman. Aa yataklar orada.
E tamam al.
Gençler son rövanş maçını da atıyoruz. Benim de şarjım zaten az.
Evet zaten on bir dakika olmuş.
Son rövanş maçını da atıyoruz. Ada gitsin.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Gel.
Altın mücevher taşa yaşa. Geliyor.
Bu sayılmıyor zaten gençler.
Geliyor altın geliyor. Geliyor.
Gençler sayılmıyor. Ada sayılmıyor.
Tamam hadi yardım edeyim.
Git.
<laughs> Koydan başlayacağım.
Arkadaşlar böyle deyince işte ben sinirleniyorum, oynayasım gelmiyor.
İstiklalim oya.
Allah Allah. Yamultayım mı? <laughs> Yamultayım mı? Oo.
Git git git.
Ya yamultacağım bak gel.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Gel gel.
Ya ama nasıl vuruyor?
Oh, gençler şimdi ben hata geçiyorum. Adam bir bok yapamaz. Ağla böyle geliyorum vallahi gençler hiç açmıyor. Benim kaleye girmez artık şimdi ben abi saldırıya geçiyorum. Haydi Allah bismillah. Haydi Allah bismillah. Ben yürüye koşamıyorum.
<laughs> Gireli yıllar oldu. Ama ya.
<laughs> Bir tane bloğum var. Vallahi kırılacak. Salakından biriyim gençler. Böyle böyle böyle.
Ama hile yaptı. Çık git. Lan git git. Git git git.
Hayır, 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 hayır.
Ya hayır hayır vuruyorum.
O bloğu da yok, boku yedin. Boku yedin, geliyorum. Aha yanında doğdum hemen hemen. Gece bir dakika tırmanam hemen. Kalk lan.
Öyle hile yapma. Tırmanmak yasak. Diye kaç kere diyeceğim.
Ya. Evden girerim lan. Sen çok kaşındın he.
Ya ama okçuluk yap yapacağız demedin mi sen bana?
Olsun hadi gençler şaka.
Arkadaşlarım yatağını kırıp bitiriyorum videoyu.
Ben de gençler yatağına direkt saldırıya geçtim. Arkasından onun gelmesi gerek bence.
Aynen, ben şu an ikiyim. Eğer kırarsam üç olacak. Aa.
Ben de kim gençler bildiğiniz üzere. Ada boku yersin.
Kim kırarsa. Kim kırarsa video biter. Abi.
Kırdım! Kırdım!
Kırdım, ben kırdım.
Yo ben kırdım.
İlk ben kırdım.
Yo gençler gördünüz ben kırdım.
Arkadaşlarım ben kırdım. E tamam lan tamam.
Ben kırdım ama ben de kırdım. Ben,
Ama abi senin yerin açıktı, ben hızlıca kırdım.
ben a, kırdım demedin. O yüzden ben ilk, ilk, ilk kim kırdım dedi ben.
Abi ama olmaz, bir daha.
Yani kazandım gençler.
Bir daha başla. Bir daha başla. Bir daha başla hadi. Kapatıyoruz.
Tamam.
Kapattım. Başla.
Başladım. Aa bir dakika ben kapatmamışım, kırdım.
Kırdım, kırdım.
Ben ilk ben kırdım.
Kırdım.
İlk ben kırdım.
Yok kırdım demedim, kırdım.
Tamam gençler video bitti zaten, adı on dört dakika falan oldu.
Neyse arkadaşlarım on dört dakika oldu. Bu videoya videoya özel böyle bir şey çektik.
Evet hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. İkincisini gelmesini istiyorsanız
Nah gelirim.
gelirse tabii. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Oy.